Bazen bir gerçeği anlatmanın en güçlü yolu onu bir tabloya dönüştürmektir. Düşün, karanlık bir Rönesans atölyesinde tek bir mum ışığıyla aydınlanan bir sahne. İnsan yüzlerine sinmiş korku, bilinmezliğin gölgesi ve tarihin içinden süzülmüş semboller. Bu hikayede gördüğümüz şey bir masal değil. İnsanlığın yüzyıllardır cevap aradığı bir sır. Devam etmeden önce bu tarz öğretici ve gizemli içeriklerin devamını görmek istersen videoyu beğenmen ve kanala göz kulak olman bana büyük güç verir. Teşekkür ederim. Şimdi devam edelim. Rönesans ressamları neden yüzlerdeki korkuyu, umutla karanlığın savaşını bu kadar ustalıkla resmetti biliyor musun? Çünkü o dönem insanları akılla inanç, bilimle dogma, eskiyle yeni arasında sıkışmıştı. Bir yüz ifadesindeki titreme, bir gölgedeki belirsizlik aslında bize insanlığın o dönemde hissettiği koca bir gerçekliği anlatır. Değişim her zaman korkutucu bir bilinmezlik taşır. Resimlerdeki o donmuş ifadeler bize büyük bir gerçeği öğretir. İnsan zihni anlam veremediği şeyleri karanlıkla boyar. Ve biz bugün bile aynıyız. Bilmediğimiz her şey zihnimizde bir Rönesans tablosunun gölgesi gibi büyür.